Herkese merhaba, yine kafamızın karışacağı bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Yılbaşı gecesi çekilen görüntü tartışma yarattı. Zam saati gelsin diye köprü kapatıldı iddiası. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü bir Ocak'tan itibaren geçerli olacak şekilde Boğaz Köprüsü geçiş ücretlerine zam yaparken yılbaşı gecesi kaydedilen bir görüntü ise sosyal medyada büyük tartışma yarattı. Paylaşım rekorları kıran videoda görevlilerin zamların geçerli olacağı saate kadar köprü geçişlerini kapattıkları ve vatandaşların geçişine izin vermediklerini iddia etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren geçerli olacak şekilde Boğaz Köprülerinin geçiş ücretlerinde yeniden düzenlemeye gitti. Köprü geçiş ücretleri iki yönlü olarak değiştirildiği ve geçiş ücreti sekiz nokta yirmi beş T L olarak belirlendiği için vatandaşlar gidiş gelişte toplamda on altı nokta elli kuruş ödemek zorunda kalacak. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinde uygulanan tek yönlü ücretlendirme bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren köprü geçiş ücretleri iki eşit parçaya bölünerek iki yönlü olarak değiştirilmiştir. Boğaz Köprülerinde tek yön otomobil geçiş ücreti sekiz nokta yirmi beş T L olarak belirlenmiştir. Avrasya Tüneli'nde ise otomobil geçiş ücreti sıfır beş yirmi dört saatleri arasında tek yönde elli üç T L, çift sıfır sıfır beş saatleri arasında yüzde elli indirimli olarak yirmi altı nokta elli T L olarak belirlenmiştir. Herkes köprü ücretlerine yapılan zammı konuşurken yılbaşı gecesi kaydedilen bir video ise sosyal medyaya bomba gibi düştü. Paylaşım üstüne paylaşım alan görüntülerde görevlilerin zammın geçerli olacağı saate kadar köprü geçişlerini kapattıkları ve vatandaşların geçişlerine izin vermedikleri iddia edildi. Videoda köprüden geçmek isteyen ancak kapalı olduğu için uzun kuyruklara takılan vatandaşların uygulamaya isyan ettikleri anlar yer aldı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.